Van'da herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Tunç. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, paylaşın. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun.
Yok yok, zahmet etme. Dinleniriz, sohbet edeceğiz.
Kanalıma destek olun. İyi seyirler şimdiden.
Sen şey yapma, boş ver.
Şu anda Van'dayım.
Yok yok, dinleneceğiz ya, otele geçeceğiz.
Van'da tarihi peynirciler çarşısını dolaşacağım.
Bayağı yorgunuz.
Hazırsanız bu tarihi peynirciler çarşısını hep birlikte dolaşalım.
Yok yok.
Van nesi meşhur arkadaşlar? Kedisi meşhur ve peyniri meşhur.
Konuşuruz sabah.
Bir de kahvaltısı meşhur.
Yok yok yok, biz dinlenmek.
Kahvaltıları zaten çektim, paylaştım. Haydi hazırsanız hep birlikte peynirciler çarşısını dolaşalım arkadaşlar.
Şeyde Artuk'ta.
Burada
Yok yok. Üç gündür İran'dayız, bayağı şey olduk ya.
şu anda çarşıya giriyorum. Şöyle bir göstereyim. Tarihi Peynirciler Çarşısı.
Yok başkanım, gerek yok. Hava soğuk zaten, dinlenelim ya. Tamam, başka zaman inşallah. Tamam, eyvallah.
Van peynirleri. Bunlar tereyağı. Tereyağı değil mi abi? Merhaba. Tereyağı. Yağ, şey tuzlu tuzsuz.
Tuzsuzdur.
Ne kadar kilosu abi?
iki yüz ellidir.
iki yüz elli lira. Ee, otlu peynir. Otlu peynirin kilosu ne kadar abi?
O da iki yüz elli.
iki yüz elli lira. Otlu peynirin kilosu da iki yüz elli lira yerinde. Ee, kaç aylık peynirler abi?
Altı.
altı aylık peynirler. Bu gördüğünüz peynirler.
Altı ay toprağın altında kalmış.
To- toprağın altında, küpün içinde altı ay kalıyor. Sonra çıkartıp böyle burada ee, bir sene kalıyor işte, yarım sene. Bir sonraki e, senede yeni peynir çıkıyor değil mi?
Ha vallahi.
Nasıl işler, nasıl abi?
İşler abi valla iyidir Allah'a şükür ya.
İyi değil mi?
Vallahi iyidir ha.
Dünyanın her yerine peynir gönderiyorsun. Van'ın peyniri.
Ama göndereyim bizim malumdur Türkiye'nin ekonomisi bellidir abi. Millette alım gücü yoktur.
Evet. Ez, düştü. Eskisi gibi değil. Şu anda e, şu anda düştü.
Değil.
Bu bir gerçek yani. Alım gücümüz düştü abi.
Ha valla Türkiye.
Eskisi gibi değil. Yani peynirin kilosu şu anda düşün iki yüz elli üç yüz lira abi.
üç yüz lira, üç yüz lira. İki, bak, yiyebileceğim bir peynir kilosu üç yüz liradır.
Yani düşün yani. Bu e, bir sene önce elli liraydı ya.
Ha valla lira.
Yani e, değil mi? E, memnun değilsin değil mi bu gidişatta?
Yok ola baba biz yani Allah'a şükür şimdi biz halimizden şükür ediyoruz. Bir ha işte biraz da bizim tepe, tepedekiler de şükretseler e, daha iyi olacak.
Ya yine Allah şükür. Ama işte işler durgun. Şey de istediğimiz gibi olmuyor. E, he, daha iyi olacak.
Hani onlar şükretmiyorlar.
D- daha iyi olacak.
Başımızdakiler diye bize diyorlar şükür, e, bize diyorlar kestane balı yiyin, manda kaymağı yiyin.
<laughs> Ne yiyeceksin?
E olmadığı zaman neyle yiyecek?
Ne yiyeceksin?
Uyar, uyar. O baştaki beyefendi yer.
Ne, ne yiyeceksin? Teşekkürler abi. Biz dolaşmaya devam ediyoruz.
Burada da hakiki bal yedik.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler.
Selam hocam.
Nasılsın?
Eyvallah sağ ol.
Ramazan ben.
Başım üstüne geldi.
Tanıyalım seni de.
Mehmet abi.
Mehmet abi sen e, bal satıyorsun.
Evet hocam, peynir.
E, peynir,
De tereyağı var.
tereyağı.
Değişiyor hocam.
Van'ın meşhur şeyleri. Bir de bir de Van otu.
Van'ın e, meşhur Van'ın e, peyniri meşhur abi, balı meşhur.
Teşekkürler. Başım hocam. Balı bir de otu meşhur.
Otu meşhur.
Bir de yağı.
Yağı meşhur abi.
Evet hocam.
Zaten fiyatları da söyledi arkadaş.
Fiyatlar zaten arkadaş size söylemiş.
He, ay, aynı zaten değil mi? Peynirler çok güzel, bayıldım. Kaç ay mesela sizin peynirler?
altı ay toprağın altında kalıyor hocam.
Aynı değil mi? Yani genelde altı ay kalıyor.
altı ay.
Sonra çıkartıyorsunuz.
Sonra tezgahlarla sürüyoruz.
Yeni peynirler giriyor toprak altına.
Evet hocam. Doğrudur hocam.
Hadi rastgele.
Başım.
Kolay gelsin. Sağ ol. Kapanmadan biz turumuza devam ediyoruz. Van Peynirciler Çarşısı'nda. Kolay gelsin.
Evet, bu da Abdullah Usta.
Sağ olasın hocam, hoş geldin.
Atlas'ta nasılsın, iyi misin?
Allah sizden razı olsun.
Petek balı.
Aynen hocam.
Tadına baksın.
Kilosu kaç para abi petek balın?
Bunun kilosu altı yüz elli lira hocam. Maşallah.
Bu Van e, petek balı gerçekten e, yedim.
Aynen.
Kahvaltıda da yedim. Acayip lezzetli.
Hocam siz de alın.
Gerçekten çok iyi. Acayip lezzetli. Tamamen organik abi.
Aynen hocam, bunlar karakovan.
Değil mi?
Tabii tabii bunlar.
Karakovan. Kilosu kaç para?
Bunun kilosu altı yüz elli lira hocam.
Kilosu altı yüz elli. Süzmenin?
Süzme de aynı. Aynı süzmesi var, onun da kilosu altı yüz elli lira.
Aynı. E, o orijinalin e, zaten bu kadar abi.
Orada da balık çekmiyor.
E yani.
Şunlar değil mi süzme?
Aynen hocam.
Bu mesela bunun rengi farklı.
Tabii her bal donar.
Ha, her pardon.
Orijinal bal donar.
Her bal e, o orijinal böyle e, donuyor değil mi?
Orijinal bal donar. Tabii renk değiştirir, donur.
Orijinal. Her renk değişiyor, kristallanıyor.
Kristallenir.
O zaman iyidir bal.
Tabii iyidir.
Teşekkürler bilgiler için. Biz turumuza devam ediyoruz.
Başım üstüne geldiniz hocam. Allah'a emanet. Devam et.
Hadi iyi akşamlar, sağ ol.
Başım üstüne hocam.
Daha iyisi var mı?
Evet, turuma devam ediyorum. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Yine peynir, yine. O zaman sen de bize bunları anlat. Ee, bu, nedir bu? İsim ne?
Kral süzme cacık o.
He? İsim, senin ismin ne?
Süzme cacık. Yunus. Yunus.
Yunus. Ramazan, memnun oldum.
Memnun oldum.
Bu süzme.
Aynen süzme cacık.
Süzme cacık. Bu
O eee o da cacık. Keledoşa katılıyor.
ha, çökelek diyor.
Çökelek diyorlar. Çökelek, çökelek aynen.
Tamam. Çökelek biliyorum. Ee, onunla her şey yapılıyor işte. Her şeye gidiyor.
Hacı abi nerede?
Hacı abi valla aşağıda hocam. Evdedir yani, hoş geldin gel abi.
Bunlar ne abi? O otlar?
Keledoşa katılan otlar hocam bunlar.
Ne?
Keledoş.
Keridoş otu.
Aynen keledoşa katılan.
Faydası ne bunun?
Faydası keledoşun ana yemeği işte.
Ana.
Keledoşa katılan ana şey malzeme.
Ana malzemesi bu.
Aynen öyle.
Zaten e, Van'ın otu da meşhur abi. Değil mi?
İyi günler.
Sağ ol, eyvallah. Tamam.
Gel gel.
Peynirciler Çarşısı'nda turuma devam ediyorum. Çoğu yer kapandı. Vallahi açık olan ama aynı yani hemen hemen <clears throat> her yerde peynir aynı. Bal da aynı. Detaylı olarak zaten bilgi verdi arkadaşlar. Ben böyle bir tur atıp sizi Van'da Peynirciler Çarşısı'nı dolaştırayım arkadaşlar. Ya görüyor musunuz otlu peynir? Gerçekten güzel. Bu da otsuz. Bir de bu taraftan da bir gezelim. Kapatıyorlar kapatmadan. Evet, burası da var. Yine aynı, kolay gelsin. E, peynirin yanında balık da satıyorsunuz abi. Balık e, ilk defa gördüm ha.
Aynen.
E, tuzlu değil mi?
Van balığıdır bu, tuzlu balık. İlaç.
Ha, kurutuyor musunuz bunları?
Tabi tabi.
Tabii kuru, kurutuyorsunuz böyle
Yaklaşık dört beş ay tuzun içinde kalıyor abi bu şekil.
dört beş ay.
Evet, ondan sonra tuzunu çıkarıyor. Bu şekil.
Ha, şu, şu anda şey kurumuş mu bu?
Evet.
Yok. Aa, kurumuş harbi. Kuru. Sonra bunu böyle e,
Ondan sonra bunu bir gün suda bekletiyoruz.
suda
Tuzu tamamen gidiyor. Ondan sonra yağda kızartıyoruz bunu.
ha bir gün e, suda bekleyince
Yalnız yanında bulgur yemeği.
bulgur bulgur pilavı mı yiyor?
Bulgur pilavı. Bulgur.
Evet.
Kilosu kaç para mı?
yüz lira.
Bu Van Gölü'nde mi geliyor bu balıkta?
Evet, Van Gölü'nde inci kefalı bunlar.
İnci ki, inci kefal.
İnci kefalı bu. Evet.
Ee,
İstanbul'a nasıl götürüyor? Uçak alıyor mu? Almıyor.
Uçak almayabilir abi.
almaz. Aşağıya vermek lazım değil mi?
Evet.
Bagaj.
Aşağıda almaz.
O zaman senin bir dükkanda dolaşalım. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Biz peynirleri tanıttık ama yine değişik bir peynir var mı bize anlatacağın? O salamura peyniri kaç aylık?
Salamura, eski salamura suyun iç. dokuz ay boyunca suyun içinde bekletilip öyle tüketiliyor.
Ya bir tadına bakayım mı?
Tabii ki efendim.
dokuz ay suyun içinde bekletiliyor.
Bunlar salamura peyniri.
S- salamura peyniri.
Bir de toprak altı kuru peynirimiz var.
Van otlu peynir salamura dokuz ay e, toprağın altında kalıyor. Bir de suyu, suda mı kalıyor?
Bir de kuru peynir var. O suyun içinde bekletilen.
Bu suyun içine bekletilen.
Bu da kuru şekilde toprağın altında bekletiliyor. Ters çeviriyorlar suyu aksın diye.
Evet, bu da kuru toprağın altında ters çevriliyor. E, kaç ay suyu süzülsün diye dokuz ay bekletiliyor toprağın altında.
dokuz ay efendim.
Kuru, bu da güzel. İkisinin de tadı farklı. Lezzetli. Bayılıyorum ben zaten Van e, otlu peynirine. Teşekkürler. Bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Ko- Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol. Va Teşekkürler.
Çay ikram edelim, yemek ikram.
Şimdi kapanıyor. Kapanmadan dedim bir tur atayım.
Baş göğsüne geldiniz efendim.
Ee, yine geliriz. Sabah sağ olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Bu kameranın arkalı önlü mü?
Arkalı önlü, evet. Şu anda seni, seni görüyorum.
Bellidir.
Ee, sen de kendini görüyorsun.
Aynen öyle.
Böyle yapınca da ikimizi görüyoruz.
Bellidir. Ben dikkatini çektim, arkalı önlü.
E çünkü kontrol edeyim, e, o bir türlü görmüyorum. Bu çok iyi.
Doğrudur.
Bu video için Evet kardeşimiz.
Çok güzel.
Böyle turumu attım, tamamlayayım. Van'da tarihi Peynirciler Çarşısı'nın sonuna doğru geldim. Artık videomu bitiriyorum burada. Güzel tarihi bir peynirciler pazarı çarşısı. Bayıldım. Otantik. Mükemmel. Çok güzel. Van Tarihi Peynirciler Çarşısı'nda bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basın. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Videoları destekleyin arkadaşlar. Renkli Dünyanın hikayeleri devam ediyor. Sevgiler. Görüşmek üzere.